Hepinize merhabalar arkadaşlar. Adventure Game'den selamlar. Ee, bugün Peyote Avı videoları, videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Videosunun ikinci bölümü dedim.
Hmm.
Ee, Doğukan'la birlikte yine fail başladık biz. Doğukan yanımda.
Her zaman olduğu gibi artık klasikleşen bir oha, ayrıntılara bak.
Selamlar Doğukan. Bu kabloyu vursam ne olur?
Bilmem.
Vurdum, hiçbir şey olmadı. Peki şurayı vursam ne olur? Arkadaşlar bence de deneyeyim.
Bence deneme.
Çünkü bu videoyu kaçıncı çekişimiz oldu. Hani hep benim salaklığım yüzünden çekemedik. Evet.
Map'ten yerinde bulalım, gösterelim.
E, e, tam yeri nerede nerede? Tam yeri arkadaşlar.
Nerede?
Nerede ya? He, yanlış. Yanlış yeri gösterdim. Şurada hatta bir görev var. Benim aklıma oradan geliyor. Vardı hani. Şurada böyle L şeklinde bir bina. Binanın üst kısımlarında. Tamı tamına burada işte. Ee, burayı şöyle işaretleyelim.
Gidelim artık.
Aynen gidelim artık. Gidek gari. De biz işaretledik mi orayı?
Hadi bakalım. Evet.
İşaretledik, tamam. Haritada tam göremedim de. Arka tarafta kalmış. Hepsi, hepsi, hepsi sıradan insanlar. Ama biz sıradan değiliz ve olmayacağız. Kamera açısı. Bu arada bu savaş helikopteri, istediğimiz her yeri tarayabiliriz. Heh, tam missile.
Polimize, peşimize polis falan takılır, bence hiç deneme.
Denedim bile. De nereye attı o da belirsiz. İşte atıyor bir yerlere de.
At.
Evet arkadaşlar, işte tam şu altımızdaki bina. Hayır. Oh no. İşte tam şu binaya ineceğiz. Kocaman böyle tepesi olan yer.
Bence biraz yüksekten oraya paraşütle at.
Doğukan, o senin de dedi, denediğini geçen videoda denedik kanka. Olmadı hatırlıyorsan. Ya hayır ya. De.
Balkona düştük.
Çok şanslıyız. Cidden ve cidden çok şanslıyız.
Şansa inanmam.
Şansa inanma, o zaman talihliyiz.
Hmm. Aha. Hmm. Ne? Neyse hadi.
De şu yukarısı işte.
Nasıl çıkacağız?
Oraya çıkmayı sen sıkıntı etme. Senin burada abin varken oraya çıkmak bebek. De, de, de.
Hmm. Oha. Ertuğ'u.
Evet arkadaşlar, işte şurada bir piyot görüyoruz. Hazır mısınız?
Yakınlaştırayım. Gerek yok. Oha çok güzel. Hadi arkadaşlar bakalım neye dönüşeceğiz hadi. Hadi ye artık şunu.
Yiyeceğim şu köşede de de de.
Ne oldu? Yemiyorsun.
Heh, yiyorum.
Hadi ye.
Yedim. X.
Bakalım neye dönüşecek.
Evet, kuşa dönüşecek diye tahmin ediyorum. Çatıya koyduğuna göre, bizi uğraştırdığına göre o kadar güzel bir şey olsun.
Aynen.
Aman yarabbi.
Güvercin. Hadi milletin kafasına edelim. Bırakalım. <laughs>
Vallahi kendiliğinden süzülsün öyle.
Oha. Bir önceki bölümde ineğe dönüşmüştük. Beklemediğimiz gibi olmuştu. Biz köpek planlamıştık. İme, ineğe dönüştük. Arasındaki farka bak. Şimdi de en azından yani tutturduk diyelim. Güvercin.
Ben şu gökdelenlerin tepesine çıkmak istiyorum.
Orada videoyu bitirelim. Ne kadar manzaralı.
De bizim bu güvercinin oraya çıkmamız biraz zor. Çok hantal bir güvercinsin biliyorsun değil mi güvercin kardeş? Abi hiç yorulmuyor mu bu hayvancağız ya? Sırf bizi eğlendirecek diye yarım saatten beri kanat çırpıyor mal mal.
Sen çırptırıyorsun diye biliyorum ama kendi mi çırpıyor?
Yok, ben çırptırıyorum. İstersen onu süzül, süzülttürebilirim.
Ha, X'e basınca tamam anladım. D C dörtte olduğu için.
Tam buraya.
Oho gidene kadar.
Yok, yaklaştık işte. Tam şurası. O değil de insanların başına biz neyle ediyoruz? Heh, ettim bak bir tane. İnşallah birinin başına düşmüştür. Bak yine ediyorum. He.
Oha ya.
Görünüyor değil mi? Heh.
Evet. Beyaz beyaz.
İşte bu bir sanattır arkadaşlar. Acaba çok fazla çok fazla basılı tutunca ishal veyahut da kabız şekilde mi yapıyor?
Çok komik.
İğren, iğrençleşiyorum biliyorum. Kusura bakmayın. O değil de Maze Bank da amma zengin şeymiş, firmaymış. Allah Allah, ne bina yapmışlar ya.
Çok parlıyor. Burada.
Barna, çok parlak bir bina yapmışlar yani. İşte tam buraya konacağız. Şöyle gelelim dönelim.
Helikopter kullanır gibi herhalde.
Bir kuş edasıyla. Helikopter kullanmaktan bin kat daha basit.
Sonuçta bu bir canlı. Canlı kullanmak daha kolay. Şu atomiğin üstünde de durabiliriz diyeceğim de biz ona yetişemeyiz. Ya nerede şu bina?
Arkanda işte orada. Hadi Ertuğrul. İki saattir bekliyorum.
Arkadaşlar biz gidip en iyisi şuna inelim. Ya öleceğiz gibi geliyor ya. Tam ineceğim derken.
Olabilir.
Hey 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 hey. Lan ne? Ne yapıyorsun? F I B ve I A I.
F I B. Ay.
F I B. I. F I B. Evet. İniyor gibiyiz. Öldük.
Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Yo, işi, önce şu Michael'ın bir hareketini izleyin de arkadaşlar.
Beğendiyseniz like atmayı.
Öyle kapatalım biz videoyu.
Tamam. Neyse, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Michael ne yapıyorsun? Sapık. İşte böyle karşıladı bizi Michael.
Kollarıyla. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Ee, şey için çok büyük bir e, like bekliyorum. Tarzan'ın için.
Hı. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.